TENMAK, Nüken Proton Hızlandırıcı Tesisinde ruhsatlı olarak üretilmekte olan talyum klorür radyofarmasötiği, talyum iki yüz bir radyoizotopunu içermekte olup yüz otuz beş ve yüz altmış yedi keV enerjili gama ışınları yaymaktadır. Bu ürün yetmiş iki nokta doksan altı saat yarılanma, on üç gün raf ömrüne sahip bir SPECT radyofarmasötiğidir. Tesis, Beşeri Tıbbi Ürünler İmalathaneleri Yönetmeliğine uygun olarak G M P yani iyi imalat uygulamaları ve I S O dokuz bin bir iki bin on beş kalite standartlarında üretim yapmaktadır. TENMAK Nüken Proton Hızlandırıcı Tesisi, nükleer tıp alanında teşhis amaçlı görüntülemelerde kullanılan radyofarmasötikleri üretmek ve hızlandırıcı teknolojilerine dayalı araştırmalar yapmak amacıyla iki bin on yılında kurulmuş ve iki bin on iki yılında resmi olarak açılışı yapılmış ülkemizde alanında en büyük tesistir. Talyum klorür üretiminde izotopik olarak zenginleştirilmiş talyum iki yüz üç çekirdeği hedef malzeme olarak kullanılır. Bakır bir plaka üzerine elektrokaplama yöntemi ile altmış ila yüz mikrometre kalınlığında kaplanan talyum iki yüz üç, hedef madde kaplama kalınlığına bağlı olarak yirmi altı ila otuz M E V enerjili ve iki yüz mikroamper akıma sahip proton demetiyle ışınlanarak talyum iki yüz bir radyoizotopu elde edilir. Işınlanmış bakır plaka, üretimin birinci aşamasının gerçekleştiği sıcak hücreye transfer edilir. Burada bakır plakadan kurşun iki yüz bir radyoizotopu bir kolon yardımı ile alınır. otuz ila kırk saatlik bekleme süresinin ardından kurşun iki yüz bir bozunumu ile oluşan talyum iki yüz bir radyoizotopunun elde edilmesi için kimyasal çözelti üretiminin gerçekleştirildiği sıcak hücreye transfer edilir. Burada gerçekleşen kimyasal reaksiyonlar sonucunda talyum klorür radyofarmasötiği yığın halde üretilir. Elde edilen ürün kalibrasyon saatinde bir miliküri bölü mililitre aktivite konsantrasyonuna sahip olacak şekilde en fazla on mililitrelik dolum ile hasta dozu dağıtım hücresinde siparişe uygun olarak flakonlara doldurulur. Her seriden alınan numunede Avrupa Farmakopesi'ne uygun olarak kimyasal, radyokimyasal ve radyonüklidik ve mikrobiyolojik testler gerçekleştirilir.
Ardından ürünler radyoaktif maddenin güvenli taşınması yönetmeliğine uygun olarak paketlenir. Paketler üzerinde radyasyon güvenliği açısından gerekli ölçümlerin yapılmasının ardından adres bilgileri kontrol edilerek sevkiyata hazır hale getirilir. Radyoaktif madde, taşımaya uygun halde zırhlanmış gerekli yasal izinlere sahip bir araç ile talebi yapan görüntüleme merkezine ürünlerin erişimi sağlanır. Bu ürün, kalp ve paratiroid hastalıklarının teşhisinde çeşitli doku ve organlardaki tümörlerin görüntülenmesinde kullanılır. Ürünümüz, kamu kurumları tarafından Devlet Malzeme Ofisi, Sağlık Marketi üzerinden, özel kurumları ise E-Devlet uygulaması üzerinden tedarik edilebilmektedir.